Anam, müsaade vardır kocama iki çift laf edeyim yoksam yok.
Gel Nazgül, gel.
Ağam,
Buyur Nazgül'üm, buyur canım karıcığım.
çocuklarımın babası, gönlümün sahibi ağam. Dikkat ettim de sen son zamanlarda az çekmedin.
Ben.
He? Oy kıyamam ben sana. Omuzlarında öyle büyük yükler vardı. Bütün işlerin sorumluluğunu aldın. Bütün aşiretin sorumluluğunu aldın. Başka sorumluluklar da alırsın.
Nazgül doğru söylüyor oğlum. Hani senin kardeşlerinden bir tanesi misket ile oynarken, diğeri İstanbul'da fink atar iken sen hesap kitapla uğraştın oğlum.
Hemen dikkat ettim de baba ağa son on yıldır şirketin kapısından içeri girmedi. Benim kocamsa bütün işleri çekip çevirdi. Yalansa yalandı.
Hakikaten öyle yani, yalan diyemem. Evet, ben çok çalıştım yani.
İşte ben de diyorum ki artık ezdirme kendini ağam. Madem bütün işleri sen çekip çeviriyorsun, ağa da sen olmalısın.
Ya Nazgül'üm iyi diyorsun, hoş diyorsun da... Yani kardeşlerim ne olacak? He, onlar ne olacak?
<laughs> Tabii, tabii. Kardeşlerin men ve anandan daha önemli olabilir senin için olsun, öyle olsun.
Olmazsın. Olmaz.
Yok, yok, yok ana, olsun, olsun. Kardeştir en nihayetinde candır, ciğerdir. Ama, <laughs> ya dikkatini çekiyorum ona ama dedim. Biri yolda. Üç evladından daha mı kıymetli senin kardeşlerin? Yani ben derim ki bu üç evladın için aa sen olmalısın. Git o sancağı al.
Hakikat ya. Aa ben olayım değil mi? Ağalık benim hakkım. Alayım değil mi kız ağalığı?
Al.
Alayım ana.
Al oğlum.
Tamam ulan. Aldım gitti.
De haydi.
Aa benim bundan sonra.
Ver yapana kadar canım çıktı. Seni oyuncu. Şimdi aa, karıştırma.
Gel.
Müsaaden olursa iki çift laf da ben edeyim kocama, he ana?
Eh, et bakalım.
Hey sağ ol.
Gel.
Gökhan'ım.
Söyle Afet.
Ananız var burada.
Anamız var burada.
Ağam, sen beni gelin aldıktan tam üç gün sonra askere gittin değil.
He.
Sonra da tam bir yıl ben senin askerden dönmeni bekledim. Savaşa gidiyorum dedin. Meczuplara döndüm. Her gün bu konakta kana kana ağladım. Yalan mı ana?
Doğru diyor ama ben daha çok ağladım Gökhan'ım.
Beklemekten yılmadık. Hep gurur duyduk seninle hep.
Evet ama ben daha çok gurur duydum Gökhan'ım.
Bak sonunda döndün. Gerçi daha muradımıza eremedik ama olsun. Önemli olan senin gelmiş olman.
Tabii.
Hı. Aslanım, bize güzel günler görmek yaraşır. Hı. Ananla, benimle doya doya hasret gidereceğin güzel günler. Çektiğimiz cefanın sefasını sürmek yakışmaz mı bize?
Yakışmaz olur mu Afet'im? O nasıl bir söz ya?
Şimdi sen ağalığı alırsan ne ala. Burası cennet, burası saray olur bize. Ama eğer ki ağalığı almazsan, tövbe edeyim almazsan o diğer ananlarla çocukları, hele ki o gelinleri bize hallaç pamuğuna çevirir, beslemeye döndürürler burada.
E doğru diyor vallahi Gökhan'ım.
Bize hep küçük, küçük muamelesi yaparlar. Ama sen ki şanlı ordumuza katılmış er bir kişisin. Sen ki kanınla, canınla vatanını, milletini savunmuş bir yiğitsin be. Söyle bana şimdi ağam, sen sana küçük, kütük denilmesini hak ediyor musun be?
Tövbe de kız!
Tövbe!
Tövbe, tövbeler olsun. O zaman ağam, aslanım, şimdi git ve Al o sancağı, al ki kim güç çıkmış, kim gütlükmüş görsünler.
He göster yavrum.
Allah! Tutmayın beni! Küçük Gökhan geliyor.
Tutmuyoruz oğlum, tutmuyoruz. Aferin kız.
Anneciğim, kızmazsın ben de bir şeyler söyleyebilir miyim?
Oy, gel, gel bakalım söyle ne diyeceksin, gel.
Sevgilim.
Söyle bir tane.
Bak, sana olsan da olmasan da ben seni hep seveceğim. Hep karın olarak kalacağım. Ya bence böyle bir mesele için kardeşlerinle küsmene, onlarla aranı açmana değmez.
Kız sen ne diyorsun?
Ya ağalık kimin isterse onu olsun diyorum anneciğim. Ya yeter ki biz mutlu olalım.
Allah Allah! Çok biliyorsun sen. Deli midir nedir ya? Kız vallahi defol git, alırım seni şimdi ayağımın altına. Kalk!
Anneciğim lütfen.
Karışma sen. Kalk dedim sana. Kalk git, defol git, gözüm görmesin seni. Defol! Defol! Deli midir nedir ya? Hazar, ha sen bakma bu değnek karına ya. Ya onun anladığı bildiği işler değil ki bunlar. Ya bak ben sana şimdi çok önemli bir şey diyeceğim. Sen o güzel kulaklarını iyicene bir aç ha beni dinle.
Hayırdır ana? Neymiş bu önemli mesele?
Şimdi sen de biliyorsun ki bu son yaşananlardan sonra benim babanın gözünde hiçbir değerim kalmamıştır. Yani beni evden kovmaktan beter etmiştir. Ha üstüne bir de bu Asude karısı gelince ipler hepten kopmuştur. Böyle bir durumda eğer sen ağalığı elinin tersiyle itersen, ha bu konakta kardeşinin de benim de ipimizi kendi ellerinle çekersin.
Nasıl yani ana? Anlamadım ben hiçbir şey.
Ya uşağım sen o mühteberle Ayşe karısı boş durur mu sanıyorsun? Ya onlar da kendi gelinlerini dolduracaklar, hep bir olup saldıracaklar da üstümüze. Ya bizi Şirin'le bu konaktan göndermek için ellerinden geleni yapacaklar diyorum ya.
Ya ana ne diyorsun sen Allah aşkına ya?
Ee, bilmediklerini diyorum uşağım. Ya sen sanıyormuşsun ki ha bu karılar entrikayı bir tek babana ediyorlar. Ya asıl Şirin'le bağ ediyorlar ya bağ. Bizi bu konaktan göndermek için fırsat kolluyorlar ya.
Yok yok ana sen hiç merak etme, ben hayatta izin vermem böyle bir şey.
Hah! İşte ben de onu diyorum ya. Benim diyorum ağam arkamızda durmasa bile. Ha benim burada uşağım varıdır. Benim kara gözlüm varıdır. O bizi sahipsiz komaz diyorum.
O nasıl laf öyle ana? Tabii ki sahipsiz koymam sizi ya.
Hah!
Hadi şimdi bizi hiç kimselere muhtaç etmeyeceğini git yedi düvele ilan et benim uşağım. Al o sancağı, de ki aa benim. Sen bunu de ki ha bundan sonra bu konakta ananla kardeşini kimsecikler ezemez.
Sen hiç merak etme anacığım. Hayatta ezdirmeyeceğim size.
Hadi annem benim. Hadi benim aslanım benim. Hadi benim kara gözlü uşağım. Ay kurban olsun Asa.